Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde disk klonlama nedir, nasıl yapılır sorusuna kısaca cevap vermeye çalışacağım. Disk klonlama dediğimiz şey aslında bir diskin kendi sürücüleri arasında veya farklı iki disk arasında gerçekleşen bir kopyalama, yedek alma işlemidir. Örnek olarak siz kendi bilgisayarınızda bulunan diskiniz, yani bu bir hard disk olabilir ya da S S D olabilir. Diskinizin bölümleri, örneğin C sürücüsünden, e, diğer sürücülerinize yedekleme yani klonlama işlemi yapabilirsiniz. Bu klonlama işlemini yaptıktan sonra diğer sürücülerinize, daha doğrusu açılışta BIOS kısmına giderek, e, diğer sürücülerinizi gösterip oradan açılışı yaptırıp ve böylece bilgisayarınızı o sürücüden kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu bir çeşit yedek alma işlemi, e, diyebilirim. E, aynı şekilde, e, hard diskinizden mesela yeni aldığınız S S D'ye kopyalama yani klonlama işlemi yapabilirsiniz. E, ya da tam tersi S S D, S S D'den hard diske yapabilirsiniz ya da yine hard diskten hard diske yapabilirsiniz. Yine daha farklı bir şekilde S S D veya hard diskten taşınabilir bir aygıta klonlama işlemi yapabiliyorsunuz. E, genel olarak biz klonlama işlemini yeni bir hard disk aldığımızda, yeni ya da yeni bir S S D aldığımızda, e, yaparız. E, örnek olarak mesela, e, biz yeni bir, e, S S D alacağımızı varsayalım. Diyelim ki şu anda kullandığınız bir hard disk, e, hard diskli bir bilgisayarınız var, e, ve yeni bir S S D aldınız. Şu andaki tüm verilerinizi işletim sistemiyle beraber buna klonlamak istiyorsanız, e, öncelikli olarak bir SATA U S B kablosu almalısınız. Ardından aldığınız bu S S D'yi şuna bağlayıp, şu kısımlara bağlayıp U S B bilgisayarınıza takın. Taktıktan sonra hemen şurada sürücünüz gözükecektir. Şuraya gelecektir. Eğer sürücünüz burada gözükmezse, e, hemen bilgisayarın üzerine sağ klikleyin, yönet deyin. Açılan pencerede şu şekilde aygıt yöneticisini seçin. Pardon, disk yönetimini seçin. Şuna tamam diyelim, hatta M B R yapalım. Şu şekilde bir, bir ayrılmamış alan gelecektir. Yani kaç gigabaytsa atıyorum, e, S S D'niz burada gözükecektir. Üzerine sağ klikleyin, yeni basit birim deyin. İleri, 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 ileri ve son deyin. Bunu yaptıktan sonra S S D'niz bilgisayarım kısmında görünecektir. Yani şurada görünecektir. Ben örnek olarak şu şekilde bir alan ayırdım. Dediğim gibi bu kısım bir hard disk olabilir, bir S S D olabilir, bir taşınabilir, e, aygıt olabilir. Yani bir taşınabilir hard disk olabilir veya sürücünüzün bölümleri olabilir. Bu hiç fark etmiyor. E, yapacağımız işlem nihayetinde klonlama işlemi. Bunun için çok sayıda paket program var. E, şöyle çok sayıda paket program var. Fakat benim tavsiye ettiğim program şu program, AOMEI denilen bir, e, uygulama bir programımız. Çok küçük bir paket program. Bunu hemen kısa sürede bilgisayarınıza indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Önce hemen şu programı bilgisayarımıza bir indirelim. Şuraya da bir e-mail adresimizi yazalım. Aynı zamanda ben bu linki videonun hemen altına bırakacağım. Ee, buradan bilgisayarınıza indirirsiniz. E, Download now diyorum. Şimdi indir diyorum. Ee, yüz megabayt büyüklüğünde kısa sürede bilgisayarınıza inecektir.
Evet, klonlama programımız bilgisayarımıza indi. Artık pencerelerle işimiz kalmadı. Kapatıyorum. E, ardından e, bilgisayarım indirenler kısmına gidiyorum ve e, programı çift klikleyip çalıştırıyorum. Gelen uyarıya evet diyorum. Kurulum sürecinde kullanacak dili seçin. Burada eğer Türkçe değilse Türkçeyi seçin. Ardından tamam deyin. Gelen pencerede e, biz e, standart ücretsiz sürümünü kullanacağımız için skip diyorum. Yani şurayı seçiyorum. Ve e, şimdi kur seçeneğinden e, klonlama programını bilgisayarıma kuruyorum. Program çok küçük olduğu için kısa sürede bilgisayarımızda kurulumu tamamlanacaktır. Evet, klonlama programımız bilgisayarımıza kurulumu tamamlandı. Şimdi hemen şuradan çarpı işaretiyle pencereleri kapatıyorum. Ardından klonlama programımı çift klikleyip çalıştırıyorum. Karşımıza şöyle bir pencere gelecek. Burada hemen kopyalama yazan seçeneğe iniyorum. Daha doğrusu burayı klikliyorum. Ardından disk kopyalama seçeneğini klikliyorum. Buradan disk klonlama seçeneği var. Bunu klikliyorum. Kaynak diski nereye klonlayacaksınız? Ben şu C sürücümü klonlayacağım. C sürücümü E'ye, E sürücüsüne ya da E diskine klonlayacağım. O yüzden C'yi seçiyorum. Yani kaynak diskim C şu. Buraya kliklediğimde otomatik olarak yeşil oluyor. İleri diyorum. Hedef disk. Hangi diske klonlayacağız? Ee, biz E sürücümüz. Yani bakın hemen sürücümüzün adı E sürücüsü. Ee, yalnız bundan önce kısa bir bilgi daha vereyim. Ee, ileri demeden önce. Bu e, sürücünüzde, yani bu bir, dediğim gibi bu hard disk olabilir, bir e, S S D olabilir ya da bir sürücü olabilir. Burada herhangi bir bilgi, veri varsa bunları yedekleyin. Çünkü bu işlemi yaptıktan sonra buradaki tüm veriler silinecektir. Bunun hatırlatmasını yapayım. Hedef diskimize e, klonlayacağımız diski seçtik. Yani boş olan diskimizi, S S D'mizi de ya da hard diskimizi seçtik. E, burası yeşil oldu ve ileri diyorum. Ne diyor? İşlem tamamlandığında hedef diskte önceden var olan bölümler e, üzerine yazılacağından veya ya da silineceğinden erişilemeyecek. Bu nedenle hedef disk üzerinde önemli verileriniz varsa işlemden önce yedek almanız önerilir. İşleme devam etmek istiyor musunuz? Tamam diyorum. Ve son olarak şöyle bir şey de var. Bakın kaynak disk G P T diyor. Şimdi hedef diskiniz farklı bir şekilde bölümlenmiş olabilir. Bu biraz ayrıntılı bir bilgi. Ee, bu konu hakkında bilgi sahibi olanlar bilir yani. Onu da ben açıklamasını yapayım. Ee, mesela sizin disk bölümlemeniz mesela format atarken G P T ya da M B R olabilir. Biz yapacağımız bu kopyalama işleminde, yani klonlama işleminde otomatik olarak tamamını aktaracak. Yani tüm ayarları kendisi yapacağı için bizim ekstradan bir şey yapmamıza gerek yok. Ve kopyala diyorum. Kopyalama işlemimiz başlatıldı. E, bu işlem bilgisayarınızın özelliğine göre yirmi dakika veya otuz dakika sürebilir. Dediğim gibi e, bu kapasitenizle ilgili olan bir durum. E, ayrıca e, kopyala dedikten sonra etkinleştirme ile ilgili bir uyarı alırsanız hemen e, etkinleştirmek için ayrıca bir e, seri numarası videonun altına ekleyeceğim. Bu seri numarasını girerek ürünü full halde kullanabilirsiniz. Yani tam sürüm halde kullanabilirsiniz. E, bunun da bilgisini vereyim.
Ve klonlama işlemimiz tamamlandı. Son olarak bitir diyorum ve pencereyi kapatıyorum. Şimdi hemen e, sürücümüzü kontrol edelim. Evet, şu şekilde E sürücüsü görüldüğü gibi benim C sürücümde bulunan, yani C sürücümün tamamı, yani şu andaki bilgisayarımın tamamı E sürücüsüne kopyalanmış oldu. Eğer bu kopyaladığınız şey bir S S D ise veya hard disk ise doğrudan bilgisayarınıza takıp eski sürücünüzü çıkartıp bunu takıp e, kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde aynısını kullanmaya başlayabilirsiniz. Ya da mesela e, bu bir sürücü ise, bir diskin kendi bölümleri ise e, direkt e, bilgisayarın açılışında BIOS'a girip mesela E sürücüsünden başlayabilirsiniz. E sürücüsüne, e, E sürücüsünü bilgisayarınız gibi kullanmaya başlayabilirsiniz. Veya işte diyelim ki şu anda kullandığınız bilgisayarınız, şu andaki C sürücüsündeki sisteminiz çöktü. E sürücüsünden devam edebilirsiniz. Bilgisayarınızı yeniden başlatıp E sürücüsüne girerek başlatabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. E, disk klonlama işlemi basit bir şekilde böyle. E, herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorarsanız cevap vermeye çalışırım. E, ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.